Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda daha önce Google Chrome üzerinden nasıl, daha doğrusu bilgisayar üzerinden nasıl VPN kullanabileceğimizi, program yüklemeden sadece basit eklentilerle nasıl VPN kullanabileceğimizi, yasaklı sitelere girebileceğimizi göstermiştim. Fakat dediğim gibi o bilgisayar üzerinden, bize bir de bunun mobil versiyonu lazım. Bilgisayar üzerinden olanları sağ üstteki kutucuktan gidebilirsiniz. Peki telefon üzerinden gidenleri nasıl yapacağız? Daha doğrusu telefon üzerinden VPN nasıl kullanacağız? Üstte gördüğünüz gibi sıraladım ben. Tek tek en çok kullanılandan, pardon en az kullanılandan en çok kullanılana göre sıralayacağım. Bunların hepsi ücretsiz uygulamalardır. Geçelim. Atlas VPN'le başlıyoruz. Atlas VPN diğer VPN'ler olduğu gibi aynı şekilde sırasıyla bütün hepsinin özellikleri ortak bir şekilde aynı zaten. Ülkeye sadece belki ülke olarak ülke bazında fazla fazla özelliği olanlar vardır. Bunlar oldukça güvenilir ve oldukça fazla tercih edilen VPN uygulamalarıdır genel olarak. İlk olarak Atlas VPN'den başlıyorum. Atlas VPN çok kolay. Hızlı bir şekilde indiriyorsunuz. Boyut da zaten küçük. Bakalım ne kadarlık bir boyutu varmış. Göremiyor muyuz? Nereden bakacağız? Ayrıntılı göster. Göremiyoruz. Vardır bir yerde de ben bulamadım şu an. Dediğim gibi indirdikten sonra açar açmaz zaten ana sayfada bir server location kısmı olacak. Yani ülke bazında seçme olacak. Bakalım başka özelliği var mıymış? Web site'ları ve reklamları da aynı şekilde. Website ne lan? Web siteleri ve <laughs> aynı şekilde reklamları da engelleyebiliyoruz bunda. Başka VPN protokolüne göre sadece ülkeyi seçtikten sonra buradan server location'dan Kanada'dır, United States'tir, Euro, yani Avrupa ülkelerinden de çeşitli ülkeleri seçebiliyoruz. Tabii ki de 750 farklı server diyor ama ilginç. Ardından tıkladığımızda Atlas VPN'e free use, yani diyor ki Amerika serverına bağlandınız ücretsiz bir şekilde de. Ardından bağlandığınızda uygulama, kapatmayın uygulamayı bu arada. Ardından istediğiniz siteye rahat bir şekilde girebilirsiniz. Atlas VPN'in açıklama kısmında linki olacak. İkincisi Proton VPN. Proton VPN de aynı şekilde tabi Atlas VPN 1 milyon, Proton VPN 5 milyon kişi tarafından tercih edilmiş. Proton'un tek bir dezavantajı daha az ülke var ama daha kaliteli bir hizmet sunuyor tabi. 60'tan fazla ülke var içerisinde. Protect yourself online diyor ama tam olarak ne bilmiyorum. Sanırım tespit edilemez bir lokasyon verebiliyor olabilir. Hani gördüğünüz gibi burası birazcık blockchain sistemi gibi değişik bir kodlamalarla sizin lokasyonunuzu ayarlıyor anladığım kadarıyla. Aynı şekilde bu VPN'le çok fazla yere girebiliyorsunuz. Netflix'tir, Prime Video'dur, gördüğünüz gibi Disney Plus'tır falan, bunları da uğrayabiliyorsunuz ki bunlar çok önemli şeyler. Netflix'te özellikle işimize yarayabilir. Çünkü Netflix'te bazı içerikler bazı ülkelere özel üretiliyor. Ama sen inatla o içeriği görmek istiyorsun. Fakat VPN'de bunu görebilirsiniz tabii.
Proton VPN de bu şekilde. Üçüncüsü VPN Inf diye geçiyor. Bu da 5 milyon kişi tarafından tercih ediliyor. Çok basit bir arayüze sahip. Proxy filter'ında tabii ki doğrudan kısa yol tuşları da var. Buradan girebiliyoruz da hangi uygulamalarda kullanılabildiğine dair. Ülkeleri buradan seçiyoruz. Yani ana sayfa kısmında ülkeleri seçen kısmım var. Fastest Server'da ne bilmiyorum tam olarak, yani Fastest Server muhtemelen şeydir. Size uygun, en uygun konumu seçiyordur. Bunu da doğrudan seçebilir ya da doğrudan ülkede seçebilirsiniz. Almanya içerisindeki şehirleri bile seçebiliyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Benim kullandıklarım da var tabi aralarında, onları da söyleyeceğim. Hızlı bir şekilde seçtikten sonra Tap to Connect'e tıkladığınızda aynı şekilde VPN'e bağlanmış oluyorsunuz ve istediğiniz sunucuya, istediğiniz server'a, istediğiniz uygulamaya bağlanabilirsiniz. Yasaklı ya da yasaklı olmayan. VPN Inf'in de açıklama kısmında linki bulunacak. Dördüncü olarak sizlere söyleyeceğim nedir? Bu ne? Ha, tamam. Dördüncü olarak ise sizlere Thunder VPN'i önerebilirim. Bu da 50 milyon kişi tarafından seçilmiş, yani daha doğrusu indirilmiş, aktif olarak kullanılan bir şey. Bir uygulama. Tabii tatlı bir arayüzü var bunun. Tap to Connect dediğiniz anda doğrudan bağlanabilirsiniz. Ardından tabii onun öncesinde Auto Select dediğim gibi diğer uygulamalarda söylediğim gibi Auto Select kesinlikle size en uygun konumu seçecek. En yakın konumu, en uygun konumu seçer. Ama dediğim gibi hani mesela Bulgaristan'dan bir yere bağlanmak ayrı bir şey. Almanya'dan, Nürnberg'den falan ya da Amerika'dan ya da Asya bölgesindeki ülkelerden bağlanmak çok daha farklı bir şey. Sonuç olarak siz spesifik olarak başka bir ülkeye bağlanmak isteyebilirsiniz içerik olarak. Gördüğünüz gibi burada video serverlar var. Netflix'ten de bağlanabilirsiniz. Prime Video'ya da uygun bir şekilde bağlanabilirsiniz. HBO ürünlerine, içeriklerine de ulaşabilirsiniz. Bunlar güzel detaylar, çok güzel detaylar hem de. Güvenli bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve oldukça hızlı bu da. Thunder adı üstünde Thunder, yani isminde bile şimşekler, yıldırımlar çarpıyor. VIP serverlar kesinlikle ücretli muhtemelen. Yani benim düşüncem ücretli. VIP dediğine göre bir ücretli hizmeti de vardır. Bunun da açıklama kısmında linki bulunmakta. Beşinci olarak Secure VPN. Ben bunu bir ara kullandım. Bu da güzel. Bu da hoşuma giden bir şey tabii ki de benim. Aynı şekilde Auto Select kısmı var. Ya daha doğrusu arayüzleri genel olarak aynı. Bu arada her şey aynı lan. Thunder VPN'le. İlginç. Bayağı tek şu Auto Connect kısmı farklı. Bu ne? Saat değil. Ha, aldığın pingi de gösteriyor bağlandığın yerde. Ve aynı zamanda ne kadar süredir bağlandığı oldu, yani bağlantın olduğunu da mı gösteriyor? İlginç. Bunu bilmiyordum. Bunun da açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Thunder'la Secure VPN ikisi de aynı arayüze sahip aşağı yukarı. NordVPN, NordVPN'i kullandım. Bunun bilgisayardaki eklentisini de kullandım. Mobildeki bu uygulamasını da kullandım. Harita üzerinden istediğiniz ülkeyi seçebiliyorsunuz ve harita üzerinden nokta koyduğunuz yere doğal olarak bağlanabiliyorsunuz. Direkt lokasyon olarak, hani ülke bazında size rastgele değil. Siz istediğiniz yere tıklıyorsunuz ve size güzel bir şekilde bağlantı sağlayabiliyor. Onun dışında Leaks dedi, yani sizi bir şekilde bu şekilde <laughs> anlatamadım, pardon. Sizi biraz önce bahsettiğim neredeydi o? Neredeydi? Nerede? Ha, buradaki gibi belli bir şeyi var.
koruyucu sistemi var. Hani sizi kolay kolay lokasyonunuzu takip edebilecek düzeyde bir sistem açık vermiyorlar. Kesinlikle güvenli bir sistemi var. Bu da aynı şekilde sizi bir şekilde istediğiniz ülkeye bağlıyor ve hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Çok fazla şekilde dedim. Bu kelimeyi herhalde kaldırsam lügatımdan herhangi bir cümle kuramayacağım. <laughs> Tamamdır. Bu arada hızlı, bayağı hızlı. Gördüğünüz gibi burada bayağı hızını gösterebiliyor size. Onun dışında NordVPN'in de açıklama kısmında linki bulunacak. Onun dışında Turbo VPN'e geçiyorum. Turbo VPN'de kullandığım bir uygulamaydı. Turbo VPN'i çok kullanmadım. Dediğim gibi daha önceki VPN'lerde olduğu gibi burada da doğrudan uygulamalara bağlanabilir ve lokasyonu istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Genel olarak zaten hepimizin kullandığı Almanya'dır. İşte yakın ülkeler genel olarak, yani Avrupa ülkelerinde. Dediğim gibi diğer uygulamalara göre çok uzun süre kullanmadım. Ben bunu tek tıkla bağlanabiliyorsunuz. Gerçekten bahsettiği bu siber tehlikelerden korunmaktan kastı şu. Mobil uygulamalarda, yani mobil sitelere girdiğinizde, sitelerin mobil versiyonlarına girdiğinizde ya da yasaklı sitelere girdiğinizde telefonunuza virüs bulaşması bilgisayarınıza virüs bulaşmasından çok daha kolay olabiliyor. O yüzden siber tehlikelerden ekstradan korunabiliyorsunuz. Hani pop-up şeyleri de açılmasını engelleyebiliyor. Bu da güzel bir uygulama tabii ki de. Onun dışında dediğim gibi uygulamalara bağlanabiliyorsunuz ve bağlantıdan sonra size ne kadar süredir zaten uygulama olduğunuzu gösteriyor. Bunun da linki açıklama kısmında var. Bu da en çok kullanılan VPN'lerden, 100 milyon üstü indirmeye sahip tercih edilen bir VPN. Bu da kullanılabilir gayet de. Onun dışında benim en çok kullandığımı gelelim. Hala da telefonumda yüklüdür. Yıllardır telefon değiştirsem bile her zaman yüklediğim bir uygulamadır. Super VPN. Bu da 100 milyondan fazla indirmeye sahip, 2,5 milyona yakın da yorumu bulunuyor. Bu en kolay arayüze sahip olanıdır bu. Ülkeyi seçiyorsunuz. Hatta ülke seçmenize bile gerek yok. Ana sayfaya geldiğinizde direkt Connect'e tıklayın, başlayın. Bu kadar. Hani hiçbir detaydır, hiçbir şeylerin içinde boğulmanıza gerek duymadan hani gayet de çatır çatır kullanabileceğiniz bir uygulama. O yüzden zaten çok fazla seçeneği, yani indiren kişisi var. Hani insanlar genel olarak buradakiler gibi yığınla hizmet değil de sadece basit tek butona tıklayarak sizi düşünen kolay bir uygulamada isteyebiliyor. Bunun da linki açıklama kısmında var. Dediğim gibi daha önce bilgisayar versiyonlarında bu VPN'lerini bulmak istiyorsanız sağ üstteki kutucuktan ya da video sonundaki kutucuktan kolayca gidebilirsiniz. Bilgisayar versiyonlarında kullanabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza naçizane abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.